Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu ST Parting eventinde pet açılımı yapacağız. 15 milyarlık, işte 15,5 milyarlık. Ne çıkacak? Sizlerle göreceğiz. Açacağız. Evet, 16,5 oldu. 16,5 milyarlık ve şey yapacağız. Pet açılımı. Hemen şunları koyacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, petlerimizin hepsini çıkarttık. Burada hepsi. Tam 16,5 milyar harcayacak, buna 1 milyar kaldı. Burada gördüğünüz gibi Secret çıktı. Golden açtığım için. Evet, bir de Golden Fuse Rainbow Fuse makinesinde Mythical'lar fuseleyeceğiz. Evet, hadi.
Mesela şuraya bir kafana kadar
Yes.
Ya kalksın bir altına yesinler.
Tamam.